Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bugün sizde geldim. Yanımda biri var.
Sürpriz.
Sema geldi. <laughs>
Arkadaşlar Ömer Selim sürekli benim videolarımda bahsediyor. Beni biliyorsunuzdur artık. Bu sefer farklı bir yerde Ömer Selim bizim mutfakta. Bugün noodle yapacağız. Biz video çekmek aklımıza gelmiyor. O yüzden noodle'ı açtık ama hiçbir şey yapmadık. Şimdi ilk önce şöyle bir tavamız var.
İçine sadece noodle parçacıkları döküldü.
Evet. Bu tavaya şimdi biraz su katacağız. Sen sulu mu yersin susuz mu?
Susuz.
Tamam.
Zaten sonra döküyoruz. Arkadaşlar Sema'yı göstermeyi çok istiyordunuz. Sema'yı gösteriyoruz ve geldi.
Arkadaşlar şimdi biz noodle tencereye koymuştuk ama suyunu eklememiştik. Ondan noodle parçacıkları geziyor. Ona hiç takılmayın. <laughs> Şimdi noodle'umuz var. Şöyle. Bunu o şeye atacağız. Varsa Melike abla bir çalışsana ocağı açsın. Evet arkadaşlar, biz de o zamana kadar kendimden bahsedeyim. Ben Ömer Selim'in en sevdiği kuzeniyim. Biz beraber çok takılıyoruz. Takılmaya da çalışıyoruz. Birbirimizi çok seviyoruz. Çok gelemiyor buraya. İşte o yüzden böyle çok video çekemiyoruz. Bu bizim ilk videomuz olacak değil mi?
Evet. Aslında
Ocağımız da açıldı. Ne? Arkadaşlar bugün yanımızda Duru da var. Aa, bunun paketleri değişmiş.
ama
Ömer sen en son ne zaman noodle yedin? Bayağı bir oldu mu?
arkadaşlar şöyle de bir sos çıkıyor. Tavukludan çıkmıyor bu sos.
Arkadaşlar ben bir tane video görmüştüm. Videoda noodle pişerken üstüne yağı ekliyordu. Deneyelim mi?
Deneyelim.
Şimdi yağımızı aç. Ömer telefonu getirsene. Arkadaşlar yağımız burada. Şimdi bunu ekleyeceğiz. Ömer beni <laughs> şöyle tut. Tam böyle kalsın. Ay açılmıyor. Hı, tam açıldı.
Arkadaşlar bu bizim Sema'yla ilk videomuz. Roblox'ta da birlikte konuşuyorduk.
Beni tanıyorsunuzdur zaten. Sürekli kanalına abone olup deyip duruyorum. Tamam. Ömer şimdi geri götürebilirsin kamerayı.
Evet.
Yağımızı kattık. Biraz bayağı katınca hatta. Slay.
Gerçekten iğrenç duruyor.
<laughs> Şimdi bir karıştırmayı
Nasıl olacak bilmiyoruz. İlk defa böyle bir şey.
Ömer sen bir ara yoğurt noodle yapmıştım sana, hatırlıyor musun? İki kere yapmıştım. Birincisi çok kötü olmuştu. İkincisini beğendin mi?
Evet. Bir ara ama bu uzun süre sonra olabilir.
Tekrar yapalım. O bak Ömer Selim sihir. Şimdi görüyorsun.
Bak.
Sihire bakın bekle.
Tabii yağ zaten suyun altına girmez. Görünüyor mu? Bakın arkadaşlar. Neyse tam geri götür. Kaçıncı dakikasındayız videonun? 20 dakikasında. Arkadaşlar Ömer Selim'in yeri aşırı az. O yüzden olabilir. Ah, çatının içine düştü.
<laughs> Çatı üstüne düştü. <laughs>
Yıkayalım.
Acıyı katacak mıyız?
Ne?
Acıyı.
Sonra katmayız. Tamam mı?
Ben acı yiyemiyorum. Ağzım yanıyor.
Aslında bana göre hiç acı gelmiyor. Herkes oha aşırı acı falan yapıyor. Öyle. Arkadaşlar şimdi tabaklarımızı çıkaralım. Şöyle iki tane tabak.
Bu arada videonun sonunda Duru'yu da göstereceğiz.
O şu an slime videolarına daldı. <laughs> Şimdi bu baharatı ortadan ikiye katacağız.
Ponçi'yi özleyenler abone olup like atsın.
Ve yorumlara bahsetsin Ponçi'yi özlüyoruz diye. Şimdi ben kendim ilk önce acıyı katıyorum.
Ondan yarım koyacağız arkadaşlar. Çünkü bir tane noodle yapıyoruz.
Arkadaşlar bütün acıyı kendime katıyorum. Bana acı gelmiyor. Ben bu arada uzun zaman sonra curry noodle'un tadına ilk defa bakacağım. Hep ben tavuklu ya da spesiyel yiyorum. Sen?
Ben tavuklu veya sebzeli. Bir de şu.
Bu curry.
Evet.
Ben curry'nin tadını hatırlamıyorum. Sana biraz fazla mı kattım?
Kaydı. Evet böyle.
Arkadaşlar Ömer Selim'den biraz ilave yapacağım kendime.
Arkadaşlar bu arada Sema'nın videoları nerede diye soruyorsanız Sema'nın videoları yüklenemiyor ve telefonu bozulmuş.
Evet ama en kısa süre arkadaşlar atmaya çalışacağım. Her gün sizin için çalışıyorum atmaya. Olmuyor. Link atıyorum. Öyle anca çıkıyor bazen.
Attın mı sen?
Arkadaşlar
Atmış mıydın sen videon yüklendiğinde?
sana atmamıştım. Denemek için şey atmıyor. Anneme atmıştım. Arkadaşlar bakın böyle benimkisi. Ömer Selim'inkisi de sadece
O zaman annenden göster.
gösteremem ki şu an.
Gitti mi video?
Hayır öyle değil ya. Sildin linki. Arkadaşlar şu pıtırcıkları kim yiyecek? Sen mi yiyeceksin? Dökme ama.
Bu arada bunlar cips gibi.
Gel balkonda ya. <laughs> Arkadaşlar bu arada hava şu an aşırı güzel. Oha ne ara pıtırcık
Balkonda mı göstereyim?
olabilir. Arkadaşlar manzara çok güzel. Ömer Selim de burada cips gibi bir <laughs> noodle yiyor. Geri koyalım tutacağımıza. Noodle'umuz birazdan pişer.
Arkadaşlar yağın çok fazla etkisi olmuş. Köri kokuyor. Bu körinin havasını uzun zaman sonra tekrar Noodle'umuz pişmek üzere.
Arkadaşlar bu arada yani biz diğer yoğurtlu noodle da yapacağız ama çok uzun süre sonra. Biz çünkü
Çok gelemiyor buraya Ömer Selim. O yüzden çok çekemiyoruz.
belki ben evde çekebilirim.
Tarifini biliyor musun?
Bir kere evde yapmıştım ama kesin yanlış yapmışımdır.
Arkadaşlar ben size tarifini söylüyorum. Bakın bir kaşık, bir yemek kaşığı yoğurt, bakın bir kaşığı geçmesin. Eğer jumbo noodle yapıyorsanız 1,5 kaşık ya da bir çeyrek kaşık. Çünkü aşırı fazla olunca çok kötü oluyor. Sonra normal noodle baharatlarını ekliyorsunuz. Noodle pişirini ekliyorsunuz. Noodle pişmek üzere.
Arkadaşlar ilk başta biz başaramamıştık ama
Evet. Aslında ben başaramadım değil de ben o zamanlar yapıyordum. O gün bir aksilik oldu. Noodle'u çok pişirdim. Onu da sıcaklığı yoğurdu biraz eritti.
yoğurda ekşitti.
Ekşitmedi, eritti sıcaklığı. O yüzden
Arkadaşlar bu arada neden uzun süre video gelmedi dediniz? Ben çünkü gereksiz videolar çekmek istemiyorum.
Patates tek tek fresh.
O yüzden.
Neler çektim mesela. Ömer Selim, bu arada benim telefonumda benim listem var, video çekme listeleri. Onu sonra babana atarım. Notlar da benim. Tamam mı?
Ama telefonun servisi...
Evet. Noodle pişti gibi. Bir de Ömer Selim ben gezmeye giderken falan onların videosunu çekeceğim. Bu da size bir ipucu olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben dışarıda çekeceğim bazen.
Dışarı sen telefon götürebiliyor musun?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar Sema'nın Instagram'ını takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar şimdi noodle'un suyunu süzeceğiz.
Arkadaşlar bu arada Sema'nın Instagram'ını takip etmeyi unutmayın.
<laughs> Ona gerek yok o kadar. Arkadaşlar noodle'un yağını ekledik. O bayağı bir faydası oldu gibi.
Arkadaşlar yağın rengini aldı su.
Çünkü rengi değişti noodle'un.
Tüm yağı döktük, artık noodle'a geçmedi tadı.
Evet. Arkadaşlar şöyle biraz az noodle'umuz. Normalde 2 noodle yapacaktık. Duru yemediği için yapamadık. Şimdi Ömer Selim sen gel.
Evet.
Yarısını şöyle böleceğiz ortadan. Şimdi şöyle bir yayalım. Sen telefonu getir.
Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada çok güzel kokuyor.
Evet, curry noodle kokuyor. Şöyle arkadaşlar ilk çatal.
Bu arada kamera çok parlak gözüküyor.
İkinci çatal, bir şey olmaz.
Bir dakika, benim tabağımı da getir. Az oldu gibi ya, değil mi?
Azıcık az oldu.
Keşke iki noodle pişirseydik.
Evet. Ama noodle biz ara ara yapıyoruz.
Evet.
Zararlı olduğu için.
Eşit oldu gibi değil mi? Şu parçacıkları da.
Aha. Bu arada noodle'ı hep yemeyin. Biz arada bir yiyoruz.
Evet arkadaşlar, çok zararlı.
Biz ara ara canımız çektiğinde, hep değil.
Ve atıştırmalık bir şey olmadığında. Ver şimdi çatal. Köri noodle'ın yağı kattıktan sonra köri noodle'ın yağları şey oldu. Karıştır.
Hangisinin? Bu mu? Bu benim mi?
Evet, karıştır.
Şöyle koyalım kameramızı. Koyamadım. Koydum. Karıştırıyoruz. Sema sağ çaprazında kamera var. Bana azıcık acı bulaşmış ama bir şey olmaz. Yoksa bu senin mi?
Aa, o acı değil Ömer Selim. Onlar köri noodle'ın yağ parçacıkları. Bak asıl benimkisi acılı. <laughs> Ver karıştırayım hızlıca.
Sema'nın ki...
Arkadaşlar bana acı gelmiyor nedense, bilmiyorum. Farklı şeyler bayağı acı geliyor ama bu bana acı gelmiyor.
Bu arada keşke Sema'nın telefonu olsaydı şimdi. 2 gün sonra doğum günüydü.
Evet, video çekerdik. Telefonumu güncellemiyordum. O yüzden bir sıkıntı oldu. Açılıp kapanıyor. Servise göndereceğiz. Servis ya güncelleyecek ya da telefonu sıfırlayacak. Arkadaşlar oldu, şimdi tadına bakıyoruz.
Sim kartı da sıfırlıyor mu?
Hayır, öyle değil. Neyse.
Oturmayacak mıyız?
Şöyle bir tadına bakalım ilk önce.
Şöyle.
<laughs>
Azıcık az ama bir şey olmaz.
Arkadaşlar ben körinin tadını unutmuşum. Ay acı oldu bu sefer. Yarım noodle'a bütün acı. <laughs> İnanılmaz olaylar. Neyse, dayanırım. Dayanacağım.
Acı gelmiyor diyen Sema'ya acı geliyormuş.
Arkadaşlar Ömer Selim çok hızlı yiyor. <laughs>
Masaya oturalım mı?
Tamam.
Kamerayı alıyoruz. Önce ben kamerayı taşıyorum.